Herkese merhaba. Bu ders videomuzda P testini göreceğiz. Daha önceden P serilerini vermiştik. Aslında gizliden gizliye oraya P testini de eklemiştik. P sıfırdan büyük ise yakınsaktır, birden küçük eşit ise ıraksaktır olduğunu söylemiştik. Bu videoda bunun kanıtını yapacağız. Zaten P testini uygulamak çok kolay. Bir örnek yapmayacağım. P'ye bakacağım. Birden büyükse yakınsak diyeceğim. Birden küçükse ıraksak diyeceğim. Bu kadar. Şimdi kanıtımıza başlayalım. Kanıtımızı birkaç parçaya ayıracağız. Eğer P sıfırdan küçükse, küçük eşitse, genel teriminin limitine bakalım. Limit n'ye giderken sonsuza 1 bölü n üzeri p. Eğer bu sıfırdan küçükse bu limitin sonucu sonsuz olur. Bunun sonucu sonsuz olduğundan sıfırdan farklı olup 1 bölü n üzeri p ıraksaktır diyoruz. Güzel. Eğer hani negatif olduğu durum da aslında yoktu da biz ekstradan buraya ekledik. Eğer p mesela örneğin eksi 2 ise bu neye dönecek? 1 bölü n kareye dönecek. 1 bölü n karenin şu genel terimin limitine baktığında sıfırdan farklı çıkacak her zaman. Dolayısıyla ıraksaktır diyeceğiz. P sıfırdan küçükken yaptık. Peki P 0 ile 1 arasında ise burada ne diyorduk? P 0 ile 1 arasındayken de ıraksakmış. Buna bakalım. İse her doğal sayı için n'nin p'nin kuvveti 0 ile 1 arasındaki şeyden bahsediyorum. Küçüktür n. Olduğundan birden büyük eşit bir sayının p'nin kuvveti her zaman daha küçülür değil mi? P 0 ile 1 arasındayken yani mesela 1 bölü 2, 1 bölü 3. kuvveti yani bir sayının pozitif bir sayının kendisiyle karekökü arasındaki ilişki gibi. Yani hepsini ters çevirirsek bunlar pozitif olduğundan 1 bölü n üzeri p büyüktür 1 bölü n olur. Güzel. Buradan kısmi toplamlar dizileri için şimdi bu 1 bölü n daha küçük olan 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı nokta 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 1 bölü n. Bu daha küçüktür. Hani her şey için, her n için bu sağlanıyor o zaman. 1 için 1 üzeri böyle yazayım. 1 artı 1 bölü 2 üzeri p. Şimdi 1 bölü 2 1 bölü 2 üzeri p'den daha küçük olduğu için bunları yazdım. Yani her birini karşılıklı olarak yazıyorum.
Nokta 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 artı 1 bölü n üzeri p olmuş oldu. Biz biliyoruz şuradaki kısmi toplamlar dizisi nereye gidiyor arkadaşlar? 1 bölü n harmonik serisi için sonsuza gidiyor. Şimdi buraya tn diyelim. Buraya da sn diyelim. Şimdi tn sonsuza gidiyorsa, küçük olan kısmi toplam, küçük olan dizi sonsuza gidiyorsa bundan her bir terim büyük olan dizi nereye gitmesi lazım? Burası da sonsuza gitmesi lazım. Olup limit sn eşittir sonsuz olduğundan 1 bölü n üzeri p, p 0 ile 1 arasında olduğundan ıraksaktır. Güzel. Şimdi son olarak da p birden büyükse kısmına bakalım. Burada da yakınsaklığını inceleyeceğiz. Şimdi bizim dizimiz neydi? Pozitif terimli dizi. Terimleri negatif olmayan. Pozitif terimli dizi. Dolayısıyla bunun kısmi toplamları artandır. 1 bölü n üzeri p. P büyüktür 1 için kısmi toplamlar dizisi artandır. Süper. Bu kısmi toplamlar dizisinin sınırlı olduğunu gösterirsem Tn dersek ona monoton yakınsaklık teoremi gereğince yakınsak olduğunu söyleriz. Sn kısmi toplamlar dizisinin artan, bu otomatikman geliyor zaten. Sadece sınırlı olduğunu göstermek yeter. Sınırlı olduğunu gösterirsek yakınsaklık görülmüş olur. Güzel. Şimdi bunun sınırlı olduğunu gösterelim. Şimdi arkadaşlar analiz 1'de ya da kalkülüs 1'de şöyle bir önerme var. Eğer bir dizi sınırlıysa herhangi bir, yani bunun herhangi bir alt dizisi sınırlıysa SN de sınırlıdır mantıken. Yani şöyle düşünün. Büyük bir küme var. Bunun her alt kümesi sınırlıysa, yok o tam örnek olmadı. Ya bir dizinin her alt dizisi sınırlıysa kümenin de sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Dizinin, özür dilerim. Kümeyle kafamı karıştırdım. Ben sizin kafanız karışmasın. Şimdi SN dizisinin herhangi bir Alt dizisinin sınırlı olduğunu göstermek yeterli olacaktır. Dizi artan çünkü. Ondan söylüyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu alt diziyi nk eşittir 2 üzeri k eksi 1 olacak şekilde seçiyorum. Yani birinci terimim aslında 2 üzeri 0. terim. İkinci terimim ikinci terim. Üçüncü terimim dördüncü terim. Yani bir alt dizi seçiyorum. Mesela bu bir dizi olsun arkadaşlar. Alt dizi neydi? Bu dizinin herhangi terimlerini seçeceğim. Mesela burada k yerine 1 yazarsam 2 üzeri 0'dan. Şimdi alt dizimi şöyle seçiyormuşum. Birinci terimi bu. K yerine 2 yazarsam ikinci terimim bu. 3 yazarsam bu. Bak bunları atıyorum. 4 yazarsam 8 seçiyorum. Bunların hepsini atıyorum. Yani alt diziyi böyle alıyorum. Tamam. <clears throat> Güzel. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. SN1 eşittir. Bu S1 oluyordu. Yani ilk terime geliyordu. Bu 1. SN2 eşittir. S kaç olacak bu? S kaç demiştik? 3 mü demiştik? Yok, onu böyle seçmek güzel olmayacak da şöyle seçelim. Ve eksi 1 seçelim. 2 üzeri k eksi 1 seçelim. Böyle S1 3 öyle gitsin. Öyle daha iyi. Şimdi S yerine 1 yazarsam 1 geldi. K yerine 2 yazarsam S3 geldi. S3 dediğimiz şey ne arkadaşlar? Tabii açık açık yazayım onu. Böyle. Kafamız karışmasın. Bu 1'di. S3 dediğim şey A1 artı A2 artı A3. Bu ise 1 artı 1 bölü 2 üzeri P 1 bölü 3 üzeri P yapar. Şimdi ben biliyorum ki bu daha büyük olan bir şey yazacağım. 1 artı 1 bölü 2 üzeri P eksi 1. Bunu nasıl yazdım? Şimdi 1 bölü 3 üzeri P daha küçük. Bundan daha büyük olan bir şey yazdım aslında. 1 artı 1 bölü 2 üzeri P artı 1 bölü 2 üzeri P. Burası ne yaptı? 2 bölü 2 üzeri P yaptı. O da 2'yi aşağı atarsam 2 üzeri P eksi 1'e döndü. Şimdi benzer olayı diğerlerinde de yapacağım. Böyle devam edersek SNK dediğim şey da bir tane daha yazalım ya da SN3 yazalım. 2 üzeri 3'ten 1 çıkardım. S7 geldi. A1 artı nokta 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 A7 oldu. Bu da nedir arkadaşlar? 1 artı 1 bölü 2 üzeri P nokta nokta 1 bölü 2 üzeri 7 üzeri P Bu da küçüktür 1 artı. Yine benzer şekilde 3 ile 2'leri birleştiriyorum. 4'ten sonrakileri de 4 ile birleştiriyorum. Yani şunu yapıyorum. Bu şöyle yazalım. 1 bölü 2 üzeri p artı 1 bölü 2 üzeri p artı 1 bölü 4 üzeri p. 4'ten 7'ye kadar 1 bölü 4 üzeri p yazıyorum. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1 artı 1 bölü 2 üzeri p eksi 1 artı 1 bölü 4 üzeri p eksi 1. 4 tane var ya, oradan yapıyorum. Şimdi benzer mantıkla ilerlersem SNK eşittir S 2 üzeri K eksi 1 yapar. Bu da 1 artı 1 bölü 2 üzeri P artı nokta nokta 1 bölü 2 üzeri K 1 bölü 2 üzeri K eksi 1 K eksi 1 P yapar. Yani aynı mantıkla devam ettiğimde bu büyüktür, küçüktür 1 artı 1 bölü 2 üzeri P eksi 1 artı nokta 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 1 bölü 2 üzeri K eksi 1 üzeri eksi 1 aşağıda P eksi 1'den daha küçük kalacak. Buradan arkadaşlar devam ediyorum. SNK küçüktür 1 artı 1 bölü 2 üzeri P eksi 1 artı 1 bölü 4 üzeri P eksi 1 artı nokta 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 1 bölü 2 üzeri P eksi 1. Yok, şurası üstte olacak. K eksi 1 üzeri P eksi 1. P eksi 1 üzeri K eksi 1. Yani şunların yerlerini değiştirdim. Öyle düşünebilirsiniz. Ben bu şeyi biliyorum. Burası artık bir geometrik toplam veriyor. Bu nedir arkadaşlar? 1 eksi 1 bölü 2 üzeri P eksi 1 üzeri K bölü 1 eksi 1 bölü 2 üzeri P eksi 1 yapar. Limiti alırsak bu alt dizinin burası 0 ile 1 arasında olduğundan burası 0 ile 1 arasında değil. Şöyle bunu geri alayım. P 1'den büyük 1 bölü 2 üzeri P eksi 1 de doğru 0 ile 1 arasında. Burası nereye gidiyor? 0'a gidiyor. Dolayısıyla 1 bölü şu sayıyla şöyle gösterelim. Buradaki sayıyla sınırlıdır. Yani buna küçüktür sonsuz yazıyorum. Sınırlı olduğunu böyle söylüyorum. Yani SNK sınırlı olup SN sınırlıdır.
Dolayısıyla seri 1 bölü n üzeri p yakınsaktır. Neden? Artan olduğunu biliyordum. Sınırlı olduğunu söyledim. Monoton yakınsaklık teoreminden yakınsak olduğunu söyledim. Eğer kısmi toplamlar dizisi yakınsaksa P serisi de yakınsaktır dedik. Evet, P testi böyleydi arkadaşlar. Belki bir ikinci çok daha basit şu duruma göre ama burada da benzer şekilde işlemler yaptık. Burada P serisi yakınsaktır. P büyüktür 1 iken ıraksaktır. P küçük eşittir 1 iken bunu bilmemiz yeterli olacaktır. İleriki testlerde de yardımcı olacak hem de bu serileri gördüğümüzde de yardımcı olacak. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.